Merhaba arkadaşlar, ben Janset, on iki yıldır tip bir diyabetliyim. Daha önce de size hamilelik sürecimle ilgili videolar paylaşmıştım. Şimdi e, bebeğimiz sağlıkla dünyaya geldi çok şükür. kırkımız çıktı ve bu kırk günlük süreçte ben neler yaşadım, bebeğimle ilgili neler yaptım, size bunlardan bahsetmek istiyorum. Hamilelik videolarıma istinaden birçok soru aldım. Bebeğiniz dünyaya geldi mi, sağlıklı mı? Buna istinaden kırkımız çıktığında neler yaptık, neler ettik, size bundan bahsetmek istiyorum. Doğuma kadar açıkçası genel anestezi mi, lokal anestezi mi çok kararsız kalmıştım. Birazcık beni endişelendiriyor ve korkutuyordu bu süreç. Ben de eşim eğer ameliyata girebilirse lokal anestezi istediğim yönünde, giremezse ben cesaret edemem, genel anestezi <laughs> yapabilir miyiz şeklindeydi. Bilmeyenler için bebeğimiz otuz yedi artı dörtte dünyaya geldi ve kilosunun o zaman bana söylenilen üç buçuk artı eksi dört yüz dört yüz elli gram olduğu yönündeydi. Ama bebeğimiz dört kilo yüz otuz gram dünyaya geldi otuz yedi artı dörtte. Zaten normal bir doğum söz konusu olamayacak kadar büyük bir bebekti eğer haftası beklenseydi. Ama doktorumun söylediği şey bebeğin şeker dolayısıyla sebebiyle iri olmadığı, çünkü bunun karın çevresinden anlaşılabildiğiydi. Karın çevresi normal ölçülerde ise bebeğin sağlıklı bir şekilde kilo aldığı yönünde bana bilgi verilmişti. Bu hamilelik sürecinde ben totalde on dört kilo aldım. Aslında benden ve e, tüm diyabetli annelerden ya da normal annelerden de beklenen o sanırım. dokuz kilo ve on beş kilo arası. Ben on dört kilo ile hamileliğimi tamamladım. Şu anda kırk günümüz geçti ve sekiz kilo gitti. Şu günden itibaren bu zamana kadar çok dikkat de etmedim açıkçası ama bundan sonra da kendi altı kiloyu en azından verebileceğimi düşünüyorum. Neyse, konumuza dönelim. Şöyle, aslında lokal anestezi istememin sebebi eşimle o büyülü ana şahit olmak, kızımızın yüzünü görebilmek, o ilk anı ben yaşamak istiyordum. Herkesten önce ben bebeğimi görmek istiyordum. Ve bunu eşimle birlikte yaşamak istiyordum. Ek olarak sensör ve insülin pompamla birlikte ameliyata gireceğim için insülin kumandamın eşimde durmasını ve bunu sürekli kontrol etmesini istedim ki böylelikle kendimi ne kadar hastanede de olsam daha güvende hissedecektim. Daha önceki paylaşımlarımda da söylediğim gibi insülin pompasının durdurulması yönünde bana bilgi verilmişti. Ancak on iki saatlik açlığa rağmen şekerim yüz otuz seviyelerindeydi. Bu Allah'ın bir mucizesi mi denir bilmiyorum. yüz otuzdan çok da aşağıya ve yukarıya inip çıkmadı şekerim o doğumun gerçekleştiği gün. yüz otuzlarda olduğu için insülin pompamı kapatıp da ameliyata da girmek istemedim. Eşim de yanımda olduğu için sürekli şeker takibimi yaptı.
Artışa geçtiği zamanlar olduğunda müdahale etti. Düşüşe geçtiği zamanlarda pompayı kısa zamanla durdurdu. Ben böylelikle kendimi daha da güvende hissettim. Daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz üzere yeni doğan hipoglisemisi meydana gelebileceğini biliyorduk. Bunun için hep temkinli davrandık zaten. Doğum gerçekleştiğinde Maya'yı ölçüm ve diğer işlemler için, benim de ameliyatımın bitmesi için dışarıya çıkardıklarında eşimi de Maya ile birlikte yönlendirdim ve onu takip etmesini söyledim. Eşim hemşirelerle birlikte konuşarak eş, benim diyabetimden bahsetti ki bunu zaten ameliyat öncesi de söylemiştik. Maya'da bir şeker kontrolünün yapılması gerektiğinden bahsetti. Ve böylelikle de biz bebeğimize anında e, beklediğimiz gibi yeni doğan hiposu yaşadığını gördük ve bebeğimizin şekeri otuz bir çıktı. Bunu aslında belki fark edilemeyebilirdi. Yani bunu atlamamak çok önemli arkadaşlar. Sizin şekeriniz, diyabetiniz varsa kesinlikle çocuğunuzun doğumundan itibaren doğduğu an şeker kontrolü yapılmasını söyleyin. Bu herkeste meydana gelmiyor ama bizde meydana geldi. Sizde de meydana gelebilir. Yani bu İhmal edilebilir, atlanılabilir. Bunun takibini en iyi siz yapabilirsiniz. Doğumdan sonra hemen bebeğin şeker ölçümünü yaptırın. Dolayısıyla bebeğimin şekeri otuz bir çıkınca ve benim ameliyatım hala devam ettiği için bebeğimize mama takviyesi verildi. Mamayı alan bebek belki mamadan dolayı bunu zaten vermek zorundaydılar. Bir meme reddi yaşattı bize bu süreçte. Bayağı bir uğraştık o gün hastanede anne sütü alabilsin diye de uğraştık. Zaten aslında hemşireler ne kadar sütünüz var dese de bu pompayla sağılmayacak kadar bir az süttü. Yani ben bunu pompayla sağıp da çocuğuma şırıngayla verdiremedim bu sütü. Dolayısıyla mamayla devam ettik. Biz sürekli şeker kontrolleri yapıldı. Ve normalde Covid sebebiyle bir gün kalınıyordu arkadaşlar hastanede. Normalde iki gün kalınırken sezaryandan sonra bu süreyi bir güne düşürmüşler. Ancak Maya'da olan hipo ve bende e, ki onu besleyememe, süt verememe, mama, e, meme reddi gibi sebepler dolayısıyla ben bir gün daha kalmak istediğimi söyledim doktora. Ve biz bir gün daha kaldık. Ameliyat oldukça rahat geçti benim için, öyle söyleyebilirim. Korktuğum gibi olmadı. Zaten bebek dünyaya geldiğinde herkes söylüyordu. Bir annelik yükleniyor. O duyguyla hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Kendinizi geçiyorsunuz açıkçası. Ameliyatı sensörle girmek, ameliyattan sonraki süreci sensörle yönetmek bence çok önemli. Gerçekten kendinize vakit ayıramıyorsunuz. Tabii ki orada size hemşireler sürekli bakıyor, ediyor ama ya en basit eve gittiğimizde zaten ilk bir hafta ben kendimi düşünemedim açıkçası. Orada sürekli eşim bana bakıyordu. Aa, şekerin şu kadar, şekerim bu kadar.
Hamileliğin sonunda artan insülin ihtiyacım hamilelik öncesi insülin ihtiyacımın bile altına düştü açıkçası arkadaşlar. Çünkü süt vermek e, kalori yaktırıyor ve sizin şekerinizi de bu aşırı şekilde düşürüyor. Bana verdiğiniz tavsiyeler doğrultusunda yanımda hep süt, meyve suyu, şeker vardı ve ben e, bunları takviye aldım. Sürekli e, şekerim düştüğü gibi hemen müdahale edebildim sayenizde. Bunun dışında ne yaptık? Bir hafta tamamlandığında doktorum dikişlerimi kontrol etmek için beni hastaneye çağırdı. Gittiğimizde de zaten ortalamam altı buçukta doğuma girmiştim ve şeker ortalamam düzenli olduğu için dikişlerimin alınmasına bile gerek kalmadan kendisi kaynamıştı. Kırkım çıktığında da simir testi için beni çağırdılar. Simir testi sonuçlarım da e, temiz çıktı çok şükür. Bunun dışında neler yaptık? Maya'nın kontrolleri devam etti. Şeker ölçümleri devam etti. Sarılığı arttı anne sütü alamaması sebebiyle. Çünkü benim üçüncü gününde artık ki genel olarak böyleymiş. Üçüncü günde sütüm tam olarak geldi. E, meme reddi bir ay boyunca devam etti. Kesinlikle memeden süt emmedi ve ben e, pompa vasıtasıyla bebeğimi sütle besledim. Üçüncü günden itibaren Maya sütle besleniyor. Ancak toplum baskısı denilen bebeğin emmiyor mu sorusuyla yani gerçekten e, artık bütün lohusalara Allah sabır versin. Gerçekten bununla cebelleşiyorsunuz, boğuşuyorsunuz. Yani çocuğunuz süt bile içse ki mama da yiyebilir. Yani ki hiçbir anne çocuğunun yani çocuğunu beslememek, mama vermek istemez ama herkesin sütü gelecek diye de bir şey yok. Yani bu toplumda oluşan bu baskı sürekli size emmiyor mu, emiyor mu, emmiyor mu, işte sürekli zorla olur, zamanla olur, şöyle olur. Yani sanki siz bunu düşünemiyorsunuz, siz bunu akıl edemiyormuşçasına ruhsal bir baskı yapılması çok rahatsız edici. Bunun dışında yaşadığım diğer bir e, sıkıntılı soruysa Maya'daki oluşan hipo sebebiyle işte bebekte de mi şeker var, neden şeker düşüklüğü oldu gibi gibi sorulardı ve siz bunu her seferinde izah etmeye çalışıyorsunuz. Çok şükür bende e, Lohusa sendromu olmadı bence. Yani bunu çevremdekilere de sormak lazım ama hani psikolojik olarak böyle kendimi mutsuz hissettiğim çok an olmadı. Bebeğime baktıkça ve onun sağlıklı dünyaya geldiğini gördükçe ve bu süreci rahatlıkla geçirdiğimi düşününce her seferinde Allah'a şükredip ve kendimi mutlu hissettim. Bu yüzden Allah herkese kolay bir doğum, kolay bir lohusalık süreci nasip etsin inşallah diyorum arkadaşlar. Açıkçası bilgili olduğunuz sürece bu gibi sorulara kulak asmayın. İçinizden nasıl geliyorsa ki çocuğunuz için en iyi şeyi siz istersiniz. İçinizden nasıl geliyorsa çocuğunuza o şekilde davranın. Hepimiz artık hepimizin elinin altında internet var. Hepimiz bir şekilde okuyoruz, görüyoruz. Tabii ki deneyimler de önemli Ama bir sürü şey değişiyor. Yani kendi mantığınıza, kendi bilginize uyan şekilde hareket edin ve kesinlikle hemen demoralize olmayın. İster istemez yani bu baskılar, bu sorular sizi yoruyor ama her şeyden de etkilenmeyin derim. Ben bazı şeylere yani bilmeme rağmen sinirlendiğim oldu ama geçti. Bir ay sonunda gerçekten uğraşlarım sonucu Maya emmeye başladı ama bazen emmek istemiyor, bazen emiyor. Yani bu kadar da çok düşünmüyorum. Şu an diyorum ki benim için önemli olan anne sütü verebiliyorum, anne sütü alıyor. Veremeseydim de yani o şekilde devam ederdim. Ben de mamayla büyüyen bir çocuğum. O yüzden çok da her şeyin en iyisini siz bilirsiniz zaten çocuğunuz için diyorum. Bunun dışında ben bu kırk günü nasıl tamamladım diyabetimle alakalı. Arkadaşlar buradan kesinlikle yalan söylemeyeceğim. Hiçbir şekilde yani şurada e, şeker ölçüm aletimi açsanız, ölçüm değerlerime baksanız günde belki bir kere ölçebildim, belki iki kere ölçebildim. Yani buna zaman ayıramadım. Bu çok yanlış. Bunun da farkındayım ama bir kesinlikle önceliğim çocuğum oldu bu. En azından bu kırk günlük süreçte. Ne kadar destek alsanız da size ihtiyacı var. Süt vermeniz gerekiyor. Evinizde farklı bir yaşam var. Onunla aranızdaki bağın oluşması, onun isteklerini anlayabilmeniz, ağlama seslerinden ne istediğini anlayabilmeniz zaman alıyor. Bu noktada hislerime güvendim. Şeker düşüklüğümü <laughs> hissettiğim an bir şeyler yedim. Nitekim bir iki ölçtüm. İşte şekerim genelde artmadı. Çünkü çok fazla süt verdiğim için sürekli e, düşüşler yaşadım. Ancak beklemediğim, yani daha doğrusu bu kadar beklemediğim açlık seviyesiyle boğuştum. Yani sütün, süt vermenin acıktıracağını duymuştum ama arkadaşlar bu kadar acıktırabileceğini tahmin etmemiştim. <laughs> Çok açlık yapıyor. E, Dolayısıyla aslında ben doğumdan sonra tam anlamıyla kilo verebildim de söylenemez. En fazla bir kilo vermişimdir. O da çok uğraşamadım. Kendime de aslında doğumdan çıktığınızda bile beş aylık hamile gibi gözüküyorsunuz. Yani kendime bile bakmak istemediğim zamanlar oldu diyebilirim. Yine toplum baskısı yirmi gün sonra bile aa göbeğin inmemiş, işte şunu yapmalısın, bunu yapmalısın gibi söylemlere de maruz kalıyorsunuz. Bunları da <laughs> dinlemeyin arkadaşlar. Hepsi geçici, hepsi geçecek. Yani bendeki bir tık indi. Zamanla geçecektir. Şekerimi kontrol edemedim. Ben insülin pompamdan memnunum ama arkadaşlar maalesef sensörümden memnun değilim. bir ikidir de aynı şeyle karşılaşıyorum. sekiz günde sensörüm hata verdi ki ameliyata girmeden önce bile ameliyat bandıyla korudum. Yani inanılmaz özen gösterdim çünkü daha önce başıma geldiği için. Yine firma tarafından bana söylenilen işte siz hareket ettirmişsinizdir, siz sensörü oynatmışsınızdır, o yüzden bozulmuştur. Kesinlikle böyle bir şey olmadı arkadaşlar. Yani ben de dünkü sensör kullanan bir insan değilim ya da ne zamandır pompa kullanıyorum. O yüzden sensörden çok memnun kalmadım ve sekizinci günde sensörüm bozuldu. Yola kendim devam ettim ki benim ondan beklentim en az yirmi bir günlük bir şeker ölçümü yapmasıydı.
Maalesef olmadı. Bunun dışında kırk gün sonra artık eşim dedi ki tamam kırkımız da geçti, sarsıl ve kendine gel. Ee, kendini çok ihmal ediyorsun. Çünkü Maya ya hamileyken aşırı derecede zaten kendimle ilgileniyordum. Kendimle ilgilenmem demek aslında bebeğimle ilgilenmem demekti. Onun için daha dikkatli besleniyordum. Onun için daha çok ölçüm yapıyordum vesaire vesaire. Maya doğduğu zaman yine bu sefer onun için hareket etmeye başladım. Ama aslında e, onun için yapmamız gereken ilk şey ona sağlıklı bir anne sağlayabilmek. Onu dünyaya getirdiğimiz için ona sağlıklı bir anne baba borçluyuz açıkçası. Her şeyden öte kendime zaten yine çocuğum için, kendim için, ailem için, sevenlerim için dikkat etmem gerekiyor. Kırkımızı atlattık. Bazı rutinlerimiz, düzenlerimiz oturdu. Bundan itibaren artık daha sağlıklı beslenmeye, şeker ölçüm, insülin değerlerimi çok azalttım zaten. Bunun takibini yapıyorum. Yarın öbür gün hemoglobin A bir C değerimi ölçtüreceğim. Yükseldiğini düşünmüyorum ama yine sonucu yorum olarak bu videonun altında paylaşacağım arkadaşlar. Normalde videoyu çekmeden önce e, yaptırmak istiyordum ama yine fırsatım olmadı. Kısacası toparlamak gerekirse sizin burada yapmanız gereken en önemli şey arkadaşlar stresten uzak ve gerçekten doktorunuzun verdiği diyet sistemine, insülinlere e, uymanız gerekiyor. Tabii ki kendinizi de dinlemeniz gerekiyor. Sık kontrol yapmanız gerekiyor. Eğer haksız yere şekeriniz çıkıyorsa panik olmamanız gerekiyor. Çünkü gerekirse ek boluslar alabilirsiniz. Doktorunuzla muhakkak muhakkak iletişim halinde olun. Bu süreci yalnız atlatmayın. Emin olun bir şekilde çok korkular olmuştu ama bu hamilelik süreci, yani hamilelik çok mucizevi bir şey. Bir çocuğun dünyaya gelmesi çok mucizevi bir şey. Bu sadece bizler için değil, her anne adayı için zor bir şey. Sadece diyabetliyim diye endişelenmeyin. Normal bir, sağlıklı bir anne adayının bile bu yolu sağlıkla tamamlaması çok mucizevi bir şey. O yüzden siz kendinizi koruduğunuz sürece, siz dikkat ettiğiniz sürece en azından vicdanen de rahat olacaksınız. Diyeceksiniz ki ben çocuğum için elimden geleni yaptım, kendim için elimden geleni yaptım diye düşüneceksiniz. Yani bebeğinizi de bu şekilde kucağınıza alacaksınız. Eğer evet hunharca çikolata yiyip, hunharca sigara içip, hunharca yapılmaması gereken şeyleri yapıyorsanız ve çocuğunuzun sağlığından endişe ediyorsanız evet endişelenin diyebilirim. Ama siz her şeyi doğru şekilde yapıyorsanız ve bir şekilde süreci gerçekten doktorlarınızla her şeyi doğru şekilde yapıyorsanız endişelenmeyin. Yani çünkü endişe size fayda getirmeyecek. Endişe size sa- şey sağlık getirmeyecek. O yüzden kendinizi bebeğiniz için en güzel, en sağlıklı halinizle bu süreci tamamlamaya çalışın. Emin olun sonrası da kolay. kırk günü atlattık. İnşallah bakalım yaşını da göreceğiz. Daha ileriki mürüvvetlerini de göreceğiz. Şu anda bütün Bebek bekleyen anneler inşallah benim gibi sağlıkla kucağına alsın. Allah isteyen herkese versin arkadaşlar. O yüzden endişelenmeyin. Ben size yine sorularınız doğrultusunda da videolar hazırlayacağım. Merak ettikleriniz varsa bana da yazabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum. Sürpriz onu. Evet teyzeler, ablalar, merhaba abiler. Bizim kırkımız çıktı. Herkes sağlıkla alsın inşallah bebişini. Bay bay.